Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in reklam çekiminden ilk fotoğrafları paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere birçok markadan reklam teklifi alıyor ve birçok teklifleri değerlendiren yakışıklı oyuncumuz kamera karşısına geçti. İşte reklam çekiminden ilk görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de oyuncularımızla ilgili bu tarz haber ve videolar görmek istiyorsanız... Gö Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik şey benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.